Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Roblox'ta Eyes the Horror Game oynuyoruz. Bu da arkadaşım, tipe bak, tipsiz. Allah senin belanı versin. Neyse, evet arkadaşlar. Bugün ama dur bir dakika, göz yok.
Sen?
Son sınırsız göz yok.
Evet.
Güncellenmiş. Evet arkadaşlar. Direkt burada var. Alalım. Evet. Bu sefer toplayacağız Ali Efe, tamam mı?
Koş. Tamam. Ana göz.
Nerede bu? Nerede? Hah, eyvallah. Ya keşke sınırsız gözü açsaydım ya.
Ana göz.
Evet arkadaşlar.
Ya ama yine de birazcık iyi ya. Daha gerçekçi olmuş.
Yani iyi yani, gerçek yapmışlar. Güncellenmiş zaten. <gasps> Allah kahretsin. Kardeşim bunda ışık yapamıyoruz değil mi? Işık yok. Kapat bir kapıyı. Ben bir şeye bakacağım.
Burada var mıydı?
Video kaydediyor mu? Kaydediyor, tamam.
Vallahi çuval var.
Ben de aldım. Sen de aldın mı?
5. Ana yukarıda gözükmüyor.
Sen de al gözü. Sana gözü nasıl 3 tane oldu lan gözün?
3 tane topladım. Bir tane şu kapalı odada var.
Bekle beni. Gel.
Bir tane burada var.
Ne? Birazcık kastı ya. Ayarlardan ben şimdi oyundan çıkıp geri oyunu ölürsek artık oyundan çıkıp geri ayarları ayarlarım.
Oğlum bodrum anahtarını buldum lan.
Nerede?
Bu odada.
Arkadaşlar ben Alefe nasıl buldum?
Bu odada işte şu kitabın arası şuradasında.
Bakayım, geliyorum.
Burada. Al çuvalları al.
Koştum. Nerede? Heh, buldum. Anahtarı al. Oha, Alefe bir sürü şey varmış. Sen buradan aldın mı? Bir sürü şey var.
Aldım aldım.
Hepsini.
Evet. Sandın niye oraya gideyim ki? Boş elim boş dönmek için mi?
Evet. Bir Alefe ben bir sen bir
Nerede? Ana bu ne lan?
Alefe ben bir öleceğim. Tamam mı? Sen de öl bir. Oyuna sıfırdan başladım. Göre çok kastı. Neredeymiş adam? Gördün mü? Sen daha demin açtın.
Evet.
Nerede?
Buradaymış. Alt kattaymış.
Neredeymiş? Uzun ince. Çok kasıyor çünkü. Ben düşe alacağım. Hani kalitesi düşer diye videonun da.
Ya nerede lan bu? Ana burada lan, kerize bak sıkışmış.
Nerede? Alefe bir yakalansana, bir arkadaşlara göstereyim.
Burada lan. Allah.
Yakalan.
Aliya! Lan yakalayamıyorum.
Yakalan ben.
Yakalamıyorum.
Ayda gel.
<laughs> Lan yakalamıyorum. Al.
Reset çek. Reset çek. Böyle bir şey çıkıyor yakalayınca da.
Menü sen tekrar oynaya bas.
Benim.
Menü yap neyse.
Ya ben de biliyorum.
Orta yapalım.
Ben de biliyor bastım ya.
El feneri
Seçenekler.
kapalı. Üzeri. Işık modu kapalı değil. Nasıl açacağız lan ışık modunu?
Game Pass.
Sonsuz mod. O da Game Pass değil mi? Aynen. Game Pass zaten. Yani Robux'um olsaydı yani verildim de veremiyorum çünkü.
Hadi oyna.
Bakalım karakter seçebiliyor muyuz?
Yok.
Burada ne var? Krediler. Ha, yok. Bırak ne? Bırak.
Oyunu bırak anlamında.
Evet arkadaşlar. Tekrardan gidiyoruz. ALP'nin yanına gidiyoruz. Uzun ince. Evet. Grafiği düşürmüştüm değil mi ben?
Evet ya benimki orta.
Dı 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 ri.
Çıkı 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 PUBG oynayacağım ben.
PUBG mi oynayacağım?
Arkadaşlar Deniz. Deniz. Kız seni öptü. Yemin ederim.
Tövbe tövbe. Sen kimsin? Gel lan buraya. Dalacağım sana. Sen de sıfırdan başladın değil mi?
Evet.
Ana bu sefer... Ana hiçbir fark yok ki. Baksana. Fark var mı? Yok. O şu anda düşükte.
Seninki.
Yani düşükte ama hiçbir fark yok. Saat kaç? Saat kaç? Göremiyorum hiçbir şey. Heh.
Bence de daha gerçekçi yapmış adamlar.
Baksana ayak yürüme sesine falan. Kısayım da sesini. Kız.
Bence de benim şu an 6 tane çuvalım oldu.
Lan neredeyim ben? Heh. 6 tane çuvarım mı oldu?
Evet.
Bir bekle beni, bir bekle beni.
Birinci.
Evet. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Tamam.
Aleyküm selam. Ben
8.
uçuyorum. Dını dını. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayan ve like atmayan kötüdür. O kadar sizin için emek veriyoruz. Arkadaşımın yanına geldim sizin için.
Sen arkadaşımı dinlemeyin. Çok gereksiz konuşur.
<laughs>
Yani gönlünüzden ne koparsa. Gerizekalı gerizekalı konuşuyor. Bodrum'a inmeye hazır mısın? Ben sıkıldım.
Bodrum'daydı zaten.
Bodrum'da sıkılmak istiyorum. Ya yukarıya geri çık. Başladığımız odaya gel.
Lan orada da varmış.
Hı. Görmedin mi sen?
Hı hı.
Bodrum'daki anahtar.
Ama arkadaşlar tamam çıktım.
Ya Bodrum'dan çık çık.
Sen de Bodrum'a girebiliyor musun?
Gelirim birazdan. Koşuyorum şu anda. Abone olmuştun değil mi sen kanalıma?
Evet. Unuttun mu?
300'e gidiyorum şu anda.
Kaç dakika olmuş lan video?
İyi yani kısacık olmasın, takipçiler beğenmez.
Birçoğu da abi, birçoğu da hani böyle kısa olsun diyor ya.
Ya kısa olsunlar deme ya. O çuval nereden aldın bu arada?
Yağmur ya yağmur. Ha? Neyse boş ver, sorunu alırsın.
Tamam alırım.
Gel, görüyor musun beni?
Aldım.
Nereye gittin sen?
Önündeyim.
Ben niye gri gri görüyorum lan?
Ben de gri gri görüyorum nedense.
Burada ha, yorulmuşum. Yorulunca bak yorulunca böyle gösteriyor.
Evet.
Bu hala bakta mı?
Ben yukarıya çıktım bile.
Bu hala bakta ya. Bir de bu bakta ki bize yakalama, yukarıya çıkma.
Evet bak ben bir hatırlıyor musun? Ama bu değil.
Ama bir o zaman anlamı kalmıyor. Gerizekalı, sen oraya niye takıldın?
O mal yapımcı yüzündendir.
Ne diyorsun lan? Vallahi banlar seni oyunda. Küfür ediyor be yapımcıya.
Adını bilmiyorum. Hiçbir şey yok.
Allah. Kardeşim sen bir bu odaya gir hadi Efe. Gir odaya. Odaya gir şu. Bak. Girdin mi lan? <laughs>
Giremedim. Hatırladım. Ya oğlum.
Hatırladım, biz böyle beraber ilk sen gidiyordun. Ondan sonra böyle geziyordun. Ondan sonra sen geliyordun, geziyordun. Ben geliyordum. Lan ben niye önümü görmüyorum? Kapkaranlık oldu.
Çocuğa bak. <laughs> Benim gözümde renkler farklı.
Senin kaç tane gözün var? Benim 4.
3 tanesini kullandım. 4 tanesini hatta kullandım ben bir kere.
Gel. Run.
Hatırlıyor musun? Burada koşu yapıyorduk. Koşu yarışı.
Aynen.
Ama o zamanlar yani
Tektik. Yani bakalım seni kim yakalayacak diye de. Nereye gidiyorsun lan?
o pırışıkları burada.
Ve ona girebildin mi?
Buraya zaten beleş giriliyor.
Yok, açman gerekiyor. Al, al. Senin kaç tane oldu?
Bak.
13 tane benim.
Seninki 13 tane.
Hı hı.
Bir tane daha bulayım da doyurayım.
14 tane oldu benimki.
Burada da bir tane var.
Kaç taneymiş?
17.
Tamam, bende de 15 tane olacak. Nerede lan? Ne burada?
Keşke çuvallarımızı birleştirebilsek değil mi?
Hı hı.
18.
Oyun ince. Niye hep zorda başlatıyor ya? Hem şuna bakayım. Bir göz bulup bana baksana. Evet. Selamun aleyküm. Evet, kendime bakıyorum şu anda bak. Ana ben göremiyorum kendimi.
Evet.
Aa, neymiş o şekerim. Ana ay ölüyorum kız.
Ana bir tane gördüm. Göz buldum. Geçti.
Bak bir bana.
Aa, ne ama
Ondan sonra demiş ki ben bir daha bu eve gelmem demiş, çekmiş gitmiş. Bak ben kendimi göremiyorum niye?
bilmiyorum, sen hayalet misin lan?
Dını dını dı. Seni görüyorum.
Aa, feneri açtım sonunda ya.
Nasıl açtın?
Ekran basıyorsun. Sen fener kapalı galiba.
Ha? Bakayım.
Ha, açıldı.
Açıldı. Kapandı.
Hiç buradan kaçmadım vallahi ya.
O ne? O kim lan?
Ana 12 tane daha bulunca çıkamıyorum ben. Çıkıyorum yani.
30 tane buldun mu da?
Yok, 12 tane daha lazım.
Oha lan aşağı atlıyorum. Allah. Beni görüyor musun? Bak bir bana.
Görmüyorum. Ben şu an hiçbir şey görmüyorum.
Vıdı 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 vıdı.
Zıplama olmaması kötü bence. Evet.
O.
Merdiven nerede ya?
Gel yanıma.
Feneri açayım. Koşu koşu geliyorum Deniz.
Biz o başladığımız odaya gel.
Lan başka yere geldim.
Dibimizde altın çuvalı varmış, almamış. Benim maksimum 16 tane oldu.
Aa!
At gel. Borcuma indirmedim ama. Gel. Gelsene yanıma.
Geldim.
Allah Allah. Gel. Gel çocuğum içeri. Heh, aferin. Gel. Gel yanıma. Evet
Şöyle bitiş duruşu.
Ne diyorsun? Gelsene bir.
Ön kameraya geç.
Bir bak bir.
Bakayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ace the Horror Game oynadık. Daha devamı gelmesini istiyorsanız ve ALF'yi sevdiyseniz ve ALF ile oynamamı istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.